Arkadaşlarım merhabalar. Pozitif tam sayı çarpanları ne demek? Hı? O sayıya ulaşabileceğimiz sayılar. Çarpıldığında o sayıya ulaşabiliyorsak. Mini bir örnek çalışalım. Mesela yirmiyi bir çalışalım. bir çarpı yirmi. iki çarpı on. dört çarpı beş ne yapıyor? Bütün sonuçlar yirmiye çıkıyor. Bu beş çarpı dört, bu da yirmi ama bunlar aynı kabul edildiği için iki kere yazılmıyor. Bu durumda yirminin pozitif çarpanları bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beştir diyoruz. Tamam mıyız? Ve en önemlilerinden birisi olan şu yüz yirmi. Elinizi ayağınıza çok dolanacak bu yüz yirmi. Alanı yüz yirmi metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin kenar uzunlukları aralarında asaldır. Bakın yeni nesil sorular nasıl? Hı? Soru, konu içinde konu var. Konu içinde konu. Şimdi pozitif tam sayı çarpanlarını bileceğiz. Bir de aralarında asallık bileceğiz. Yani minimum iki konu bileceğiz. Şimdi alan yüz yirmi ise uzun kenar çarpı kısa kenar bize alanı vermiyor mu dikdörtgende? Peki yüz yirminin çarpanlarını bir güzel bulalım. bir çarpı yüz yirmi. Burası büyürken burası küçülecek. Bölünebilme kurallarını da çok iyi bilmen lazım. bire yüz yirmi, ikiye altmış, üçe kırk, dörde otuz, beşe yirmi dört, altıya yirmi, sekiz on beş, on on iki. Buradan sonrası on iki, on geliyor ama aynısı olduğu için bir daha yazmıyorsun. Tamam mıyız? yüz yirminin sekiz tane maşallahı var, yüz yirminin sekiz tane çarpanı var. Hatta on altı tane var da sekiz tane eşleşmesi var. Peki şimdi kenar uzunlukları aralarında asal olacak ve bu bahçenin çevresi de en az olacak. Şimdi az dediği için ne yapacaksınız? Kenarları, kenar uzunlukları birbirine yakın olanları seçeceksiniz. Şuradaki aralarında asaldır kelimesi olmasaydı şu sayı çiftini seçerdik. Yani uzun kenarı on, kısa kenarı, şey, uzun kenarı on iki, kısa kenarı on yapardık. Burası da on iki, burası da on. Bunları topluyoruz. yirmi iki. iki ile çarpıyoruz. Cevap kırk dört. Çünkü çevre soruyor ya bir de bize. Çevre soruyor. kırk dört muhtemelen şıklarda olacak. Ama bizim cevabımız kırk dört değil. Neden? on ile on iki sayısı aralarında asal değiller. İkisi de ikiye ve ikiye bölündükleri için. O halde bu şık elendi. Ve biz sekiz on beşi deneyelim. Burası on beş, burası sekiz olacak. sekiz ile on beş sayıları aralarında asaldır. Evet, ortak bölündükleri sayı yok.
Tutuyor mu? Tutuyor. İşte bunu seçiyorum. Burası on beş ise tabii ki burası da on beş, burası da sekiz. Dikdörtgenin çevresi nasıl bulunuyor? Uzun kenar artı kısa kenar. Uzun kenarla kısa kenarı topluyorsun. on beş ile sekizi topladığında ne oldu? yirmi üç oldu. Bir de iki ile çarpıyoruz değil mi bunu? iki ile de çarptığımızda aradığımız cevap kırk altı olacak. Ne bilmen gerekiyormuş? En az iki ya da üç konu bilmen gerekiyormuş. Bir de burada ne bilecekmişiz? Dikdörtgenin çevresi nasıl bulunur? Yani dikdörtgenin alanı soruluyor, çevresi soruluyor. Burada pozitif tam sayının çarpanları soruluyor. Onun dışında aralarında asallık soruluyor. Sevgili arkadaşlarım, yeni nesil sorular çözerken ne oluyor? iki üç konuyu birden sorabiliyorlar ki hep soruyorlar zaten. Buna hazırlıklı olun. Şu yüz yirmiyi şu şekilde ayırdık. Siz de diğer sayıları deneyip ne yapabilirsiniz? Bir sayıyı çok acil bir şekilde pozitif çarpanlarına ayırabilirsiniz. Tamam mıyız? Anlaştık galiba. Hı? Aralarında asallık çalıştık ve ne çalıştık? Pozitif çarpanlar çalıştık. Diğer videolarda görüşmek üzere.